Merhaba. Geçenki videomda e, geçmiş yıllarda okuduğum on adet kitabın özeti hakkında e, bilgiler vermeye çalışmıştım. Bu videomda da okuduğum başka bir on kitap hakkında konuşmak istiyorum. Bu kitaplardan ilki Masalın Aslı. Masalın Aslı kitabının yazarı Vasıf Öngören ve bu kitabı ilkokul dördüncü sınıfta falan e, ilkokul hocamız, öğretmenimiz masanın üstünde oturarak sınıfa okuduğu bir kitaptı ve hiç unutmadığım bir kitaptı. Onun için bu videomdaki ilk kitap özetinde yer vermek istedim. Ee, şimdi bu kitap özeti hakkında e, kitap özetine geçmek istiyorum. Vasıf Öngören'in Masalın Aslı, uygarlık ve üretim tarihini masalsı bir dille anlatan çocuklar ve yetişkinler için yazılmış iki ciltlik bir eserdir. Kitap Aydınlıktan Karanlığa ilk altı masal ve Karanlıktan Aydınlığa son dört masal başlıklı on masaldan oluşur. Öngören bu eseri kızı Aslı'ya ithaf etmiştir ve Marksist bir bakış açısıyla insanlık tarihini, üretim ilişkilerini, sınıf mücadelelerini ve toplumsal değişimleri semboller üzerinden işler. Hikaye, on kimsesiz çocuğun doğayla uyum içinde yaşadığı bir diyarda başlar. Çocuklar kendi ülkelerini kurma hayaliyle bir araya gelir ve bir kuyuda cevher adını verdikleri, her şeye dönüşebilen büyülü bir madde bulurlar. Ancak cevheri elde etmek için on kişinin işbirliği yapması gerekmektedir. Başlangıçta eşitlik ve dayanışma içinde yaşayan çocuklar cevheri kullanarak yiyecek, oyuncak ve çeşitli eşyalar üretirler. Ancak zamanla cevherin paylaşımı ve kullanımı konusunda anlaşmazlıklar başlar. Aydınlıktan Karanlığa bölümünde çocukların kurduğu toplumda hırs, rekabet ve güç arzusu ortaya çıkar. Cevherin dağıtımında adaletsizlikler başlar. Bazı çocuklar daha fazla cevher biriktirir, diğerleri ise çalışmak zorunda kalır. Bu süreçte sınıflı bir toplum oluşur. Ezenler ve ezilenler, köle gibi çalıştırılan işçiler, zincirler ve isyanlar belirir. Dostluklar hırs uğruna bozulur. İşbirliği yerini çatışmaya bırakır. Toplum eşitlikten uzaklaşarak karanlığa sürüklenir. Karanlıktan Aydınlığa bölümünde ise çocuklar bu adaletsiz sisteme karşı isyan eder ve eşitlikçi bir düzen kurmak için mücadele verir. Masallar, sistemin yıkılışını ve dayanışmayla yeniden aydınlığa ulaşma çabasını anlatır. Öykü, bir çocuğun anlatımıyla aktarılır ve masalı dinlemenin iki koşulu vardır. on kişi birlikte dinlemeli ve her dinleyen masalı on çocuğa daha anlatmalıdır. Bu, dayanışma ve bilginin yayılmasının sembolüdür. Kitap sembollerle dolu bir anlatıma sahiptir. Cevher üretim araçlarını ve artı değeri temsil ederken, renkli odalar ve evler toplumsal sınıfları ve rolleri simgeler. Öngören masalsı üslubuyla kapitalizm, komünizm ve toplumsal dönüşüm gibi kavramları çocuklara anlaşılır bir şekilde aktarır. Aynı zamanda atasözleri ve deyimlerin kökenine dair kurgusal anekdotlar içerir.
Ee, bu kitap hakkında genel bir mesaj verecek olursam, Masalın Aslı insanlık tarihini bir çocuğun gözünde anlatırken işbirliğinin önemini, hırsın ve adaletsizliğin yıkıcı etkilerini vurgular. Toplumların nasıl gerilediğini ve dayanışmayla nasıl yeniden yükselebileceğini gösterir. Hem eğlenceli hem de düşündürücü olan bu eser her yaştan ok- okura hitap eder ve toplumsal duyarlılık geliştirmeyi amaçlar. Ee, şimdi de e, ikinci kitabıma geçmek istiyorum. Bu kitapta Nikolay Çernişevski'nin Nasıl Yapmalı e, serisi. E, bu seri sanırım iki, iki ciltten oluşuyor. <clears throat> E, ilk şey e, iki ciltten oluşuyor. İlk ciltte de e, ikiye ayrılıyor. Ben bu ilk cildin iki kitabını okumuştum Nasıl Yapmalı'nın. Ee, ilk e, ilk olarak Nikolay Gavrilovich Çernişevski'nin Nasıl Yapmalı romanı bin sekiz yüz altmış iki bin sekiz yüz altmış üç yıllarında Petropavlovsk zindanında yazılmış. Rus toplumunda devrimci fikirlerin yayılmasında büyük etki yaratmış bir eserdir. Roman iki cilt olarak yayımlanmış ve yeni insanları, yani düşünce, kültür ve yaşam biçimleriyle toplumsal değişimi temsil eden bireyleri merkeze alır. Aşağıda Nasıl Yapmalı'nın ilk cildinin birinci ve ikinci e, kitaplarının özetleri ayrı ayrı verilmiş. Ben bunları okuyacağım. Özetler romanın ana temalarına ve olay örgüsüne odaklanırken Çernişevski'nin materyalist ve sosyalist fikirlerini yansıtan unsurları da vurgular. E, şimdi ilk cildin birinci kitabının özetine başlayacağım e, okumaya. Ama okumadan önce benim aklımda kalanlar nelerdi bu kitaptan? E, bu kitapta yazar sık sık e, okuyucuyla konuşuyor. Okuyucuya sorular soruyor. E, kimi zaman e, ilk başlarda mesela bir şey soruyor ama sorduğu şey böyle bir otuz sayfalık sonraki bir olay hakkında oluyor. otuz sayfa sonra gidince sana öyle bir şey soruyor ki seni otuz sayfa geri gelmeni düşündürüyor. Okucu, okuyucuya soru soran, okuyucuyla şakalaşan, dalga geçen şey yani şakalaşıyor işte, diyor sen böyle düşündün aslında ama böyle düşünmemen gerekiyordu, şöyle düşündün vesaire vesaire. E, Çernişevski. Onun dışında aklımda kalan böyle bayağı bir ara sahne var aslında ilk kitap hakkında ama e, böyle tam şimdi ortalığı karıştırmayayım. E, <clears throat> birinci kitap roman ana karakteri Vera Pavlovna'nın kişisel ve toplumsal dönüşüm yolculuğunu tanıtır. Çernişevski, on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sındaki kadınların ezilmişliğini, sınıfsal eşitsizliklerini ve bireysel özgürlüğünün önemini ele alır. Hikaye, Vera'nın hayatını ve çevresindeki yeni insanları merkeze alarak bireysel kurtuluşun toplumsal değişimle nasıl bağlantılı olduğunu gösterir. Roman bin sekiz yüz elli altı yılında Sankt Petersburg'da bir otel odasında Dim- Dimitri Lupov adlı genç bir doktorun intihar ettiği sanılan gizemli bir olayla başlar.
Ancak bu olay bir yanılsamadır ve hikaye geri dönerek Vera Pavlovna'nın geçmişine odaklanır. Vera, baskıcı bir aile ortamında büyüyen genç bir kadındır. Annesi Maria Alexeyevna onu zengin bir adamla evlendirmeye çalışır. Ancak Vera bu dayatmaya karşı çıkar. Onun hayatı tıp öğrencisi Dimitri Lupov ile tanışmasıyla değişir. Lupov, materyalist ve eşlikçi fikirleriyle yeni insan tipini temsil eder. Vera'ya saygı duyar ve onun özgürlüğünü destekler. Vera, ailesinin baskısından kurtulmak için Lupov'la evlenmeye karar verir. Bu evlilik aşk temelli olmaktan ziyade Vera'nın özgürlüğünü kazanması için bir araçtır. Lupov, Vera'nın eğitimi, eğitim almasına ve kendi ayakları üzerinde durmasına olanak tanır. Vera bir dikiş atölyesi kurarak kadınların emekleriyle bağımsız bir yaşam sürmesini sağlamaya çalışır. Bu atölye eşlikçi ve dayanışmacı bir çalışma modelini temsil eder. İşçiler kârı paylaşır ve kolektif bir şekilde karar alır. Birinci kitap Vera'nın bireysel özgürlük arayışını ve Lupov'un fedakar kişiliğini öne çıkarır. Aynı zamanda Çernişevski'nin sosyalist fikirleri Vera'nın atölyesi üzerinde somutlaşır. Kitap toplumsal cinsiyet rolleri, evlilik ve emek gibi konuları sorgular. Vera'nın hikayesi bireyin özgürleşmesinin ancak toplumsal dayanışma ve eşlikçi yapılarla mümkün olabileceğini gösterir. Şimdi de nasıl yapmanın yapmalının ikinci e, ilk cildinin ikinci kitap özetine geçeceğim. E, özeti okumadan önce benim aklımda ne kalmış, neler kalmış bu ikinci kitap hakkında. Yine çok keyifli bir kitaptı. Aklımda kalan şeyler sınırlı. Sanki böyle kitapta bir bölüm vardı. E, oradaki karakter e, böyle bir otuz sayfa mı böyle uzun sayfalar boyunca bir rüyası anlatılıyor sadece. Rüya görüyor işte karda, kızakta, e, işte kızağı çeken köpekler vesaire vesaire. E, İkinci kitabın <clears throat> Vera Pavlovna'nın kişisel ve toplumsal mücadelesinin derinleşmesini, aynı zamanda yeni bir karakter olan Alexander Kirsanov'un tanıtılmasını içerir. Çernişevski bireyler arasındaki ilişkilerde dürüstlüğü, fedakarlığı ve rasyonel bencilliği vurgular. Kitap, aşk ve evlilik ve toplumsal sorumluluk gibi temaları daha karmaşık bir şekilde ele alır. Vera, dikiş atölyesini büyütür ve daha fazla kadını istihdam ederek onların ekonomik bağımsızlığını destekler. Bu atölye ile alakalı olarak şöyle bir şey hatırlıyorum. İşte bir atölye kuruyorlar. Atölyede bir işte çalışanlar oluyor. Atölyenin bir karı oluyor. Ee, kar artık her ne kadarsa tüm çalışanlar arasında eşit bir şekilde paylaştırılıyor. İşte işletme içinde bir miktar ayrılıyor. Ee, böyle acil durumlar içinde bir miktar ayrılıyor ee, para olarak. Ve aynı zamanda mesela diyelim ki bu atölyede çalışan işçilerin işte çocukları okuyor. Falanca kişi bilmem nereye ok- okumaya girecek. O atölyenin bütçesinden o para çıkarılıp ona veriliyordu. Böylece hani şey hani gerçekten de olabildiğince eşit bir paylaşım yapılmaya çalışılıyordu kitapta. Hani günümüzdeki durumla hiçbir alakası yok.
Vera dikiş atölyesini büyütüyor ve daha fazla kadını istihdam ediyor, onların ekonomik bağımsızlığını destekliyor. Atölye sosyalist bir kooperatif modeline dönüşür ve kadınlar arasında dayanışmayı güçlendirir. Ancak Vera'nın kişisel hayatında yeni bir gelişme olur. Lupov'un arkadaşı bir başka tıp öğrencisi olan Alexander Kirsanov ile yakınlaşır. Kirsanov da Lupov gibi yeni insan tipini temsil eder. Bilgili, dürüst ve eşlikçidir. Vera Kirsanov'a karşı romantik duygular geliştirmeye başlar. Bu da onu bir çatışmaya sürükler. Çünkü Vera Lupov'a sadakat borçlu olduğunu hisseder ve evliliklerinin ahlaki bağını sorgular. Bu noktada Çernişevski'nin rasyonel bencillik kavramı devreye girer. Lupov, Vera'nın Kirsanov'a olan duygularını fark eder ve onun mutluluğunu kendi çıkarlarının önüne koyar. Vera'nın özgürlüğünü ve mutluluğunu desteklemek için Lupov sahte bir intihar sahnesi düzenler. Ee, bu romanın başında bahsedilen olaymış ve ortadan kayboluyormuş. Vay be. Romanın başında bahsedilen olay eğer şey birinci cildin birinci kitabıysa orada bir köprüde bir intihar sahnesi vardı. Vay be. Ortadan kaybolur. Okey. Aynen o. Vay be. Şu an şaşırdım. Önceden keşfetmediğim bir bağlantıyı keşfettim de. Böylece Vera Kirsanov ile evlenebilir. Lupov'un bu fedakarlığı bireysel mutluluğun toplumsal ahlakla uyumlu olabileceğini gösterir. İkinci kitap Vera ve Kirsanov'un evliliğiyle devam eder. Vera atölyesini geliştirmeye devam eder ve toplumsal değişim için çalışır. Aynı zamanda Lupov'un aslında ölmediği, başka bir kimlikle hayatını sürdürdüğü ima edilir. Bu romanın ilerleyen bölümlerinde netleşiyor. Kitap bireylerin kendi arzularını dürüstçe ifade etmelerinin ve başkalarının mutluluğuna saygı göstermelerinin önemini vurgular. Böylece Çernişevski'nin ilk e, şey kitabının ilk cildinin iki kitabını özetlemiş oldum. Sıradaki kitabımız Olasılıksız, Adam Faber'dan. David Kane, New York'ta olasılık teorileri öğreten bir matematik profesörüdür. Kumar bağımlılığı ve epilepsi hastalığıyla mücadele eder. Bir nöbet sırasında beyninde olağanüstü bir yetenek, beyninde olağanüstü bir yetenek uyanır. Gelecekteki olayları olasılıklar olarak görebilir. Bu ona kumar masa- masalarında veya tehlikelerden kaçarken avantaj sağlar ama sağlığını riske atar. Kane'in yeteneği bir hükümet örgütünün ve mafyanın dikkatini çeker. Hükümet onu ulusal güvenlik için kullanmak ister. Mafya ise kumar borçları için peşindedir. Kane eski öğrencisi Jasper ve kardeşi Chuck'ın yardımıyla hayatta kalmaya çalışır. Hikaye Kane'in kaçışı ve yeteneğinin sınırlarını keşfedişiyle ilerler. Özgür irade ve kader üzerine düşünür. Her şey öngörülebilir mi? Aksiyon dolu bir finalde Kane özgürlüğünü korumak için mücadele eder. Bu e, olasılıksızın kısa bir özeti. Kitap hani bu özetle aslında hiçbir alakası yok. Her bir sayfası böyle dolu dolu geçiyordu. Çünkü bir Kane diye bir adam var. Böyle attığı her adımda olasılıkları hesaplıyor. Ne olacak, ne olmayacak vesaire vesaire değişik enteresan olaylar yaşıyor.
Ve ikinci kitap Adam Fawer'dan Empati. Ee, Empatinin ana teması ve bağlamı. iki bin sekizde yayımlanıyor Empati. Fawer'ın ikinci romanı ve insan beyni mucizelerini özellikle sinestezi ve empati yeteneklerini merkeze alır. Sinestezi de insan duyularının e, karıştırılması anlamına geliyor. Mesela bir rengi ya da bir görüntüyü, karşıdaki görüntüyü koku, koku şeklinde algılıyorsunuz. E, ya da bir sesi, ses duyduğunuzda o sesi görüntü olarak algılıyorsunuz. Böyle beyninizde duyular birbirine karışıyor. Sinestezi ve empati yeteneklerini merkeze alır. Roman, insanların duygularını ve arzularını kontrol etme gücünü bilim kurgu ve psikolojiyle harmanlayarak işler. Özgür irade, arzuların köleliği ve insan psikolojisi üzerine derin bir sorgulama sunar. Roman, farklı karakterlerin birbiriyle kesişen hikayelerini anlatır ve ana karakterlerden biri olan Laszlo, insanların zihinlerine girip onların duygularını ve arzularını kontrol edebilen özel bir yeteneğe sahiptir. Bu yetenek sinestezi, duyguların birleşimi. Örneğin harfleri renk olarak görmek ve empati gücünden kaynaklanır. Laszlo bir öğretmen olarak sıradan bir hayat sürerken bu yeteneği keşfeder ve hem kendi hayatını hem de çevresindekilerin hayatını değiştirecek bir serüvene atılır. Hikaye, Laszlo'nun yanı sıra diğer karakterler üzerinden ilerler. Burada bir bilim insanı var, asker var ve bir çocuk var. Bir organizasyon bu özel yeteneklere sahip bireyleri toplayarak onların güçlerini kendi çıkarları için kullanmaya çalışır. Deneyler, zihin kontrolü ve etik ikilemler. Romanın gerilimini arttırır. Karakterlerin yolları gizemli bir şekilde kesişir ve hikaye beklenmedik bir sonla tamamlanır. Fawer, bilim, felsefe ve psikolojiyi akıcı bir kurguyla birleştirir. Özellikle insan davranışlarının ardındaki kontrolsüz arzular temasını vurgular. Kitap okuyucuya ne kadar özgürüz sorusunu sordurur. Ee, bu da empatinin özeti. Empati hakkında hatırladığım ne var? Çok şey var ama e, bir konser var ve konserde şarkı söyleyen bir sahne vardı. Şarkı söyleyen bir adam. Ben hatırlamıyorum. Yani böyle yavaş yavaş zihnimden kopup gidiyor. Hani şey dile getiremiyorum, öyle söyleyeyim. Ve Gülünün Solduğu Akşam bir sonraki kitabımız. Bu e, altıncı kitabımız oluyor sanırım. Altı mı? İki tane Adam Fawer yaptık. Nasıl Yapmalıyı da iki tane sayıyoruz. Masalın Aslı, evet, altıncı kitap. Gülünün Solduğu Akşam. Gülünün Solduğu Akşam'ı yine lisede okumuştum. Yine bu tüm kitap yaptığım kitap özetlerinin hepsini lisede okudum yani. Üniversitede ve üniversiteden sonra böyle çok çok fazla kitap okumadım. Okumaya da böyle fırsatım olmadı diyeyim. Gülünün Solduğu Akşam Erdal Öz, Erdal Öz tarafından kaleme alınıyor. bin dokuz yüz yetmiş birde Mamak Askeri Cezaevinde e, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan, Sinan Cemgillerle e, Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu devrimcileriyle geçen anılarına dayanıyor. Ee, sanırım Canöz ve bu bahsettiğim grup Mamak cezaevinde bir araya denk geliyorlar. Bir araya geliyorlar. Ee, orada hepsi tutuklu. Orada da işte Denizler şey diyorlar Canöz'e, işte bizi yaz falan, bizi de yaz ki hani böyle unutulup gitmeyelim. Ve orada e, hapishanede, cezaevinde anılarını Erdal Öz'e aktarıyorlar. Erdal Öz de bunları bir kitap haline getiriyor. Ee, dediğim gibi e, devrimcilerin geçen anılarına dayanıyor. Anı roman tarzında hüzün yüklü bir eser. Deniz'in Bizi Yaz talebiyle yazılan kitap bin dokuz yüz altmışların sonu ve bin dokuz yüz yetmişlerin başında Türkiye'deki devrimci hareketleri, özellikle ODTÜ'deki anti-emperyalist öğrenci forumları ve protestoları merkeze alarak anlatır. Ben de şu an ODTÜ'deyim ve yani o zamandan bu zamana sanki böyle e, hiçbir şey değişmemiş okulda hala e, anti-emperyalist öğrenci forumları alınıyor, sürekli e, forumlar alınıyor, sürekli hala o devrimci ruhun okulda yaşadığını söyleyebilirim. Burada gençlerin ideolojik tartışmaları ve dayanışması T H K O'nun kuruluşuna zemin hazırlar. Öz, Mamak'ta gizlice aldığı notlarla devrimcilerin banka soygunları, dağa çıkışlar ve yakalanış süreçlerini, İrfan Uçar'ın işkenceyle dolu sorgularını, Deniz'in idam öncesi mektuplarını ve kararlı duruşunu aktarır. ODTÜ sahneleri, devrimci fikirlerin yeşerdiği, öğrencilerin polis baskınlarına direndiği bir atmosfer sunar. Ancak idamlar ve çatışmalardaki kayıplar kitabın trajik tonunu güçlendirir. Turgut Uyar'ın Gülünün Solduğu Akşam dizesiyle başlayan eser, devrimcilerin ideallerini ve insani yönlerini yalın bir dille yansıtır. Dönemin siyasi vahşetini gözler önüne serer ve hüzün kalıcı olsun temennisiyle kapanır. Kitaptaki bütün sahneleri hatırlıyorum, hepsini. Ee, işte soygunlar, banka soygunu, tüneller, e, kaçışlar. Bir tane Amerikan askerini rehin alıyorlardı. O sahneyi çok iyi hatırlıyorum. Sanırım Amerikan askerini öldüreceklerdi. Sonra çantasını açıyorlar, işte cebini mi ne bir tane prezervatif buluyorlar. Diyorlar işte bu da bizim gibi insan falan, öldürmeyelim tarzında bir e, sahneyi hatırlıyorum kitaptan. Ve yedinci kitap Jules Payot, İrade Terbiyesi. Bu kitabı nerede buldum, nereden aldım, nereden almıştım hatırlamıyorum ama böyle kapağında Cemil Meriç'in bir sözü vardı sanki okuduğum zaman. Cemil Meriç de Antakyalı ve e, isminde bir il halk kütüphanemiz var. Böyle çok keyifliydi e, orada çalışmak. Şu an İl Halk Kütüphanesi eski müzenin yerinde tekrar açıldı. Yine hani tüm öğrenciler gidip çalışıyor orada, lise öğrencileri falan.
Kütüphanemiz var. Jules Payot İrade Terbiyesi. Jules Payot'un İrade Terbiyesi bin sekiz yüz doksan beşte yayımlanmış. Bireyin iradesini güçlendirme ve öz disiplin geliştirme yollarını ele alan bir kişisel gelişim klasiğidir. Kitap özellikle gençlere hitap eder ve tembellik, kararsızlık ve duygusal zayıflık gibi irade eksikliğinin neden olduğu sorunlara karşı pratik öneriler sunar. Payot, iradenin bir kas gibi çalıştırılarak geliştirilebileceğini savunur ve bunu bilimsel bir yaklaşımla açıklar. Özetle kitap bireyin hedeflerine ulaşmak için öz denetim, dikkat toplama ve alışkanlık oluşturma tekniklerini öğretir. Örneğin, düzenli çalışma programları, duyguları kontrol etme ve kararlılık için meditasyon önerir. Payot özellikle eğitim sisteminin irade gelişimini ihmal ettiğini eleştirir ve gençlerin içsel motivasyonlarını keşfetmeleri gerektiğini vurgular. Ne demiş? Payot özellikle eğitim sisteminin irade gelişimini ihmal ettiğini eleştirir ve gençlerin içsel motivasyonlarını keşfetmeleri gerektiğini vurgular. Benim şu an yaptığım gibi gençlerin içsel motivasyonları keşfetmeleri. Kitap özeti. Okuduğum kitapları özetliyorum. Eser, akıcı ve motive edici üslubuyla iradesizliğin psikolojik kökenlerini analiz eder ve bireysel başarı için disiplinin önemini ortaya koyar. Ve sırada Bertrand Russell, Aylaklığa Övgü. bin dokuz yüz otuz ikide yazdığı Aylaklığa Övgü, In Praise of Idleness, modern toplumun çalışma fetişizmini eleştiren ve boş zaman bireysel ve toplumsal değeri üzerine düşündürücü bir denemedir. Russell, insanların gereğinden fazla çalışmaya zorlandığını ve bu durumun yaratıcılığı ve mutluluğu körelttiğini savunur. Vay be. Özetle teknolojik ilerlemelerin çalışma saatlerini azaltabileceğini, böylece herkesin daha fazla boş zamana sahip olabileceğini öne sürer. Bu boş zaman sanat, bilim ve kişisel gelişim için kullanılabilir. Hmm. Russell, aylaklığın tembellik olmadığını, aksine düşünsel ve kültürel zenginlik için bir fırsat olduğunu belirtir. Kapitalist sistemin çalışmayı bir erdem olarak yüceltmesini sorgular ve daha az çalışmayla daha adil bir toplum hayal eder. İronik ve keskin bir zekayla yazılan deneme, modern insanın yaşam biçimini sorgulatan eğlenceli ama derin bir manifesto niteliğindedir. Kitaptan bayağı şey hatırlıyorum aslında. Bu kitabın sonunun kitapla ne kadar alakasız olduğunu, böcek istilası vesaire. Bir de bu şey mandal örneği veriyordu. Şey diyor işte bir ülke düşünün. O ülkenin e, tüm iş gücünü mandal üretimine kanalize ediyorlar. E, yüz kişi var diyelim o ülkede. yüz kişinin yüzünü mandal üretiminde çalıştırıyorlar. Ama o ülkenin sadece böyle on tane mandala ihtiyacı var ama onlar inatla böyle yüz kişiyi çalıştırıp yılda on tane mandal gerekiyorken bin tane mandal üretip işte biz bin tane mandal üretiyoruz vay be gibi bir e, yanılgıya düşüyorlar. Öyle bir örnek vermişti kitapta, onu ifade ettim. Ve sıradaki bir diğer kitabımız Beyaz Geceler, Fyodor Dostoyevski.
Dostoyevski'nin e, Saint Petersburg'un Beyaz Geceler döneminde geçen bin sekiz yüz kırk sekizde yayınlanan kitabı. Neden Beyaz Geceler denmiş acaba? Bu Kuzey Kutbu'nda şeyden dolayı mı böyle gündüz vakitlerinin çok uzun olması e, Kuzey Kutbu'nda? E, yani güneş gece on birde falan batıyordur ve sonra sabah şey hani gece yarısından sonra birde falan, ya bir demeyeyim de işte ikide yazının ortasında ikide tekrar doğuyor. Onun için Beyaz Geceler denilmiş sanırım bu romana. Roman melankolik, romantik bir kısa roman. Hikaye isimsiz bir anlatıcı olan genç bir hayalperestinin yalnız ve içine kapanık bir yaşam sürerken Nastenka adında bir genç kadınla tanışmasını anlatır. Ve özetle anlatıcı Nastenka ile dört gece boyunca şehirde dolaşıyor. Aynen full yürüyüş yapıyorlardı Nastenka ile. Onun hikayesini öğreniyor Nastenka'nın. Nastenka sevdiği bir adama kavuşmayı beklemektedir. Anlatıcı ona aşık olur. Ancak duygularını ifade etmekte zorlanır. Nastenka'nın sevgilisi geri döndüğünde anlatıcı bir kez daha yalnızlığına gömülür. Dostoyevski bu kısa ama yoğun eserde yalnızlık, platonik aşk ve insan ruhunun kırılganlığını işler. Saint Petersburg'un büyülü atmosferi ve beyaz gecelerin romantik dokusu anlatıcının iç dünyasındaki çalkantılarla kontrast oluşturur. Eser Dostoyevski'nin erken dönem eserlerinden biri olarak onun insan psikolojisine dair derin gözlemlerini yansıtır. Aynen. Saint Petersburg caddelerinde yürüye duruyordu ve oradaki binalarla sohbet ediyordu. Bunu hatırlıyorum. Sarı bir ev vardı. Sarı evin onunla konuştuğunu düşünüyordu. Yani düşünüyor değil direkt. Hani öyle bir şey yok. Konuşuyor direkt evle. İletişim kuruyor. Ve son kitabım Arthur Schopen, Schopenhauer'ın Ölüm Yoluyla Gerçek Özümüzün Yok Edilemezliği Üzerine adlı kitabı. On the Indestructibility of Our Essential Being by Death. Ee, İngilizce vermemin sebebi bu adamın böyle bu isme yakın üç dört tane daha kitabı var. Çok karıştırılıyor. Bu bir deneme, çok kısa bir kitap. Ee, filozofun metafizik ve varoluşsal görüşlerini yansıtan, ölüm ve bireyin özüne dair derin bir inceleme sunar. Eserin tek paragraflık ve öz ve ayrıntılı bir özetini okumaya çalışacağım. Buradaki felsefi argümanları ve Schopenhauer'ın dünya, dünya görüşünü aktarmaya çalışacağım. Arthur Schopenhauer'ın Ölüm Yoluyla Gerçek Özümüzün Yok Edilemezliği Üzerine adlı denemesi, ölüm korkusunu ve bireyin özünün, içsel varlığının ölümsüzlüğünü felsefi bir perspektiften ele alır. Schopenhauer, bireysel bilincin ölümle sona erdiğini kabul etse de gerçek özümüzün yani evrensel iradenin bir parçası olarak varlığımızın yok edilemez olduğunu savunur. Onun metafizik sistemine göre dünya temelde irade tarafından, yaşam gücü tarafından yönetilir ve Bireyler bu iradenin geçici birer tezahürüdür. Ölüm yalnızca bedensel varlığın ve bireysel bilincin sonlanmasıdır. Ancak özümüz evrensel iradenin bir parçası olarak zaman ve mekanın ötesinde varlığını sürdürür. Schopenhauer bu görüşünü desteklemek, desteklemek için doğadaki döngüleri, bireyin iradesinin evrensel iradeyle birliğini ve Hindu-Budist felsefelerdeki yeniden doğum fikirlerini referans gösterir. Ölüm korkusunu bireysel egonun yanılsamasından kaynaklanan bir hata olarak görür ve gerçek kurtuluşun bu egoyu aşarak evrensel iradeyle birleştirmekte yattığını öne sürer. Deneme, Schopenhauer'ın karamsar ama derin felsefesini yansıtır. Ölümün bir son değil, evrensel varlığın sürekliliğinde bir dönüşüm olduğunu savunarak okuyucuyu varoluşsal bir tefekküre davet eder. Ee, çok kısa bir kitaptı. Böyle sanki kırk sayfa, altmış sayfalık bir kitaptı. Ama oku- okuması da böyle bence zordu yani, böyle hani kısa olduğuna bakmayın. Böyle bir sayfayı beş altı kere okuyordunuz, daha fazla. Ee, bu kitap gerçekten de güzeldi ama böyle kitaptan hatırladığım bir analoji vardı, örnek vardı. Böyle sık sık kullanıyordum. Arkadaşlarımla konuşurken de böyle bu analojiyi kullanıyordum. Bu toplum bilinci e, örneği. Şey düşünün, bir tane fıskiye ve fıskiyeden akan bir su. O fıskiyeye uzaktan baktığınızda e, fıskiyenin üzerinde bir gökkuşağı var. E, gökkuşağı hiç böyle yerinden oynamıyor. Sürekli aynı duruyor ama o fıskiyeyi oluşturan su damlacıkları bilmem saniyenin kaçta birinde sürekli değişiyor yani. Bu da o gökkuşağı toplum bilincini temsil ederken fıskiyedeki o su damlacıkları da o biz insanları ve o su damlacıkların sürekli değişmesi de ölüm ve doğumları temsil ediyor. Yani biz ölsek de işte başkaları hemen doğuyor vesaire. Yani toplu bir bilinç var. Orada bir gökkuşağı var, hiç değişmiyor. Ve böylece e, böyle üniversite yılımdan önce lise ve ortaokulda okuduğum bir diğer on kitap özetimi daha anlatmış oldum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar dinleyen, dinleyen olduysa.